Meral Akşener'i bırakmak lazım. O dengesini kaybetmiş durumda. Seçim sonucunda göreceksiniz. Nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığını göreceksiniz. Ben bunu daha önce söyledim. Samimi, güvenilir ve istikrarlı bir süreci söz konusu değildir. Bizden daha iyi kimse tanımıyor. Biz beraber siyaset yaptık, tanıyoruz. Onun için şu anda karşı karşıya kaldığı ve toplum tarafından hakikaten reddedilen bir pozisyonun Tayyip Erdoğan'a ne kadar sert siyaset yapabilirim de tekrar bunu gündeme taşıyabilirim, siyasi kurnazlığıdır. Bunun bir sonucu olmaz Melih Bey. Yani kendini gündeme getirmeye çalışan, eşitler arasında Tayyip Erdoğan karşıtlığında öne çıkmaya çalışan çok basit düşünülmüş bir hamledir. Aynen işte benim il başkanlığım kurşunlandı deyip sabahleyin Malkoçoğlu gibi evden çıkıp yani il başkanlığına gitmek, bunu yapanlar bellidir deyip parmak sallayıp bu konuda gülünç duruma düşmesi gibi bir tabloyla karşı karşıyayız.
Sonra bir baksın.
Ben çok değer verilmemesi gerektiği kanaatindeyim.